Evet, poğaçalarımız güzel. Sıcak sıcak sabah sabah erkenden çıkartıyoruz.
Kemal Ustam, selamun aleyküm diyelim bu ara.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Yine döktürmüşsün bu sabah hünerlerini.
İşimiz yapıyoruz Emrah Usta Pastanesi.
Maşallah ya.
Sıcak sıcak müşterilerimizi bekliyoruz.
Kaç saatte yapıyorsun bunları?
Bunları akşamdan hazırlıyoruz. Gece pişirmeye geliyoruz.
Abi sen hiç uyumaz mısın Allah aşkına?
Bende uyku yok.
Hiç uyumaz mısın Allah aşkına?
Çok uyuyoruz. 4-5 saat, o da aralıklı aralıklı, sürekli yok yani.
Su böreğini de mi sen yaptın?
Hepsini ben yapıyorum.
Ne diyorsun ya? Yengem yaşadı desen evde. Her şeyi, yemekleri.
Evde yapmıyoruz hocam.
Yapmıyor musun?
Yok. Evde yasak.
Özgürce bari yemeğimi evde hazır yiyeyim diyorsun.
Aynen öyle.
Ay maşallah. Şuna çörek mi deniliyor?
Bu milföy börek.
He. Öbürüne pizza en baştakine.
Evet, pizza, haşhaşlı ekmek, dereotlu poğaçalarımız, poğaça çeşitleri devam ediyor böyle.
Şöyle isimlerini bir saysana bana.
Kaşarlı sucuklu, kaşarlı, kıymalı, zeytin ezmeli, labne peynir, sade poğaça, çikolatalı,
Evet.
kete çeşitlerimiz kıymalı, çikolatalı, patatesli, peynirli, kaşarlı.
Evet.
Böyle devam ediyor, çeşitlerimiz çok.
Bunu tek mi yapıyorsun sen? Kaç kişi yapıyorsun geceden hazırlan?
Yok ya, arkadaşlarımız var, hep beraber yapıyoruz.
Yapıyorsun.
Evet. Tek olur mu ya?
O üsttekilerin markasını söyle.
Bunlar soğuk sandviç. Çavdarlı mavdarlı var. Beyaz ekmek, çavdarlı, kepekli simitlerimiz var.
Bize de hayırlı işler demek düşer.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle.
Bereketli kazançlar olsun.
Sağ olun. Amin.
Sabahın 6'sında geldik.
Şöyle. Evet.
Tabii ki gece bazen 3'te de görüyorum seni.
Ben 2'de geliyorum.
Yani o saatlerde de görüyoruz. İmsak vaktinde geliyoruz ya bazen camiye.
Aynen.
Bereketli kazançlar diliyorum. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili abim, sizin adınız neydi?
Benim ismim İsa.
Soy isim?
Solakoğlu, satış personeli. Buradaki Kemal Usta'nın hazırladıkları poğaçaları, açmaları, sandviçleri, simitleri değerli müşterilerimize serviste ve paketlemede yardımcı oluyoruz.
Oo, çok güzel. Hayırlı olsun işiniz de bu ara burada.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı ömürler diliyoruz.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Evet Mustafa Koldagüç abi. Hoş geldin sen de bu ara.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.